Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, küçük bir köyde Ahmet adında meraklı ve cesur bir çocuk yaşarmış. Ahmet doğayı çok sever, özellikle de köyün yakınındaki büyük ormanı çok severmiş. Bir gün annesinin izniyle ormanda oyun oynamaya gitmiş. Ahmet ormanın derinliklerine doğru koşarken kuşların cıvıltılarını dinlemiş, kelebeklerin rengarenk kanatlarını hayranlıkla izlemiş. Ancak ormanda ilerledikçe yönünü kaybetmiş. Ormanın derinliklerinde kaybolduğunu fark eden Ahmet, bir ağacın altına oturup ne yapacağını düşünmeye başlamış. Karanlık yavaş yavaş ormanı sararken Ahmet'in gözleri yaşlarla dolmuş. Tam o anda parlak gözleriyle ona bakan bir tilki belirivermiş. Tilki, Ahmet'in yanına yaklaşarak ona yardımcı olabileceğini anlatmak istemiş gibi gözleriyle konuşmuş. Tilki, Ahmet'i yalnız bırakmamış ve birlikte yürümeye başlamışlar. Bir süre sonra büyük bir ağacın dalları arasında oturan Baykuş Bilge ile karşılaşmışlar. Baykuş Bilge, Ahmet'in durumunu hemen anlamış ve ona yardım etmeye karar vermiş. Baykuş Bilge, ormandaki diğer hayvanları toplayarak Ahmet'e yardım etmelerini istemiş. Çok geçmeden sincaplar, tavşanlar ve kuşlar Ahmet'in etrafında toplanmışlar. Her biri Ahmet'in evine giden yolu bulmasına yardımcı olmak için ellerinden geleni yapmaya karar vermişler. Sincaplar ağaçların dalları arasında zıplamış, kuşlar gökyüzünde uçarak yolu göstermiş ve tavşanlar Ahmet'e moral vermişler. Ahmet, ormandaki dostlarıyla birlikte geçirdiği bu zaman boyunca pek çok şey öğrenmiş. Doğanın ve hayvanların ne kadar değerli olduğunu kalbinde hissetmiş. Bir süre sonra Ahmet'in gözleri uzakta parıldayan köyünün ışıklarını görmüş. Sevgi dolu bir minnetle hayvan dostlarına bakmış. Tilki, baykuş, sincaplar, tavşanlar ve kuşlar ona yardım ettikleri için çok mutluymuş. Ahmet, hayvan dostlarıyla vedalaştıktan sonra evine dönmüş, ailesi onu kapıda karşılamış ve sağ salim döndüğünü görünce sevinç gözyaşlarına boğulmuşlar. Ahmet'in başına gelenleri dinlediklerinde doğanın ve hayvanların önemini daha iyi anlamışlar. O günden sonra Ahmet ormana daha sık gitmiş ama bu sefer daha dikkatli ve her zaman hayvan dostlarıyla birlikte olmuş. Ormandaki dostlarıyla pek çok güzel anı biriktirmiş ve her zaman doğayı korumanın önemini öğrenmiş. Ve böylece Ahmet ve ormandaki dostları mutlu mesut yaşamışlar.